Burası neresi? Yumuşacık kumları olan upuzun bir sahil varmış. Bu sahilde Kabuklu adında küçük bir yengeç yaşarmış. Kabuklu bazen sahilde yan yan gezinir, bazen de mavi denizde şıp şıp yüzermiş. Bir gün küçük yengeç yine neşe içinde yüzüyormuş. O sırada deniz suyu yükselip alçalmaya başlamış. Kabuklu önce kayık gibi suyun üzerine yükseliyor, sonra da şlop diye suya geri batıyormuş. Bu da ne böyle demiş kendi kendine. Önce savrularak koridor gibi bir yerden geçmiş. Sonra sular onu sürükleyip bir köşeye atıvermiş. Kabuklu kendine gelince de korkuyla etrafına bakınmış. Neler yokmuş ki orada. Birkaç tane pet şişe, küçük bir tahta parçası, sararmış yapraklar. Burası ne kadar karanlık. Ben neredeyim acaba? Nerede olduğunu anlamak için yüzmeye başlamış. Yüze yüze epeyce ilerleyerek daha geniş bir yere varmış. Orada da karşısına bir ahtapot çıkmış. Kabuklu, "Nerede olduğumuzu biliyor musunuz?" diye sormuş. Ahtapot Bey, "Bunda bilmeyecek ne var? Çok eskiden batmış bir gemideyiz," demiş. Kabuklu şaşkın şaşkın, "Ama batmış bir gemi bu kadar hareket etmez ki, emin misiniz?" "Ne demek emin miyim? Bu nasıl bir soru? Baksana şu tahta parçalarına. Tabii ki batmış bir gemideyiz." Kabuklu onun yanından ayrılıp bir süre tünel gibi karanlık bir yerde ilerlemiş. Bir de bakmış ki bir deniz atı kendisine doğru yüzüyor. Hemen onun yanına gitmiş. "Merhaba deniz atı, sanırım ben kayboldum. Burası neresi acaba?" demiş. Deniz atı bilmiş bir tavırla, "Tabii ki biliyorum, burası bir yarış pisti," diye cevap vermiş. Kabuklu şaşkın şaşkın bakmış deniz atına. "Yarış pisti mi? Bu gerçekten çok komik. Burası yarış pistine hiç benzemiyor ki," diye söylenmiş. Deniz atı ise sinirlenip hemen Kabuklu'nun yanından uzaklaşmış. Kabuklu yoluna devam etmiş. Bu sefer karşısına büyük mavi bir yengeç çıkmış. "Sizi gördüğüme çok sevindim yengeç hanım. Burası neresi acaba biliyor musunuz?" Yengeç hanım, "Bilmez olur muyum hiç? Bak burası denizin bittiği yer. Şu duvarı görüyor musun? Ben birazdan bu duvarı delip karşı tarafa geçeceğim. Sen de benimle gelebilirsin istersen," demiş. Kabuklu'nun kıskaçları şaşkınlıktan açık kalmış. Kabuklu, "Nasıl yani? Denizin sonu mu?" derken bir sallantı olmuş. Sonra tuhaf bir ses duymuşlar. Aniden her şey birbirine girmiş. Büyük bir kapı açılmış. Her taraf ışıkla dolmuş. Kabuklu, "Işığın geldiği yöne gidelim. Hadi acele et." İkisi birlikte savrula savrula ilerlemişler. Şelale gibi bir yerden geçerek denize düşüvermişler. Kabuklu sevinçle, "İşte yeni denizdeyiz. Kurtulduk."
Yengeç hanım Kabuklu'yu duyacak durumda değilmiş. Şaşkın şaşkın karşısındaki büyük ve gri adaya bakıyormuş. Şuraya bak, hiç gri bir ada görmemiştim. Aa, o bir ada değil, balina. Biz onun karnındaymışız. Etrafına daha dikkatli bakınca önce deniz atını, sonra da Ahtapot Bey'i görmüş. Hepsi de balinanın karnından kurtulmayı başarmışlar. Kabuklu hemen onların yanına gitmiş. Gördünüz mü? Bir balinanın karnındaymışız. Oysa hepiniz farklı farklı şeyler söylemiştiniz. Umarım bundan sonra bilmeden konuşmazsınız, demiş.